Evet, sıra geldi Perge Antik Kenti'ne. Gireceğim şimdi. Evet, ören yeriyle başlayayım. Alan yürüyeceğim sanırım yine. Ardından solda stadyum var. Stadyuma bakarım. Böyle dolanır. Daha sonra çıkarım. Evet, burası da oldukça geniş bir alana yayılı ve sütun sayısı en fazla sayıda gördüğüm antik kentlerden birisi olarak. Evet, geç dönem Roma dönemi, Roma'ya ait, Roma dönemine ait bir kalıntılar. Şehir surlarının inşa sırasında pek çok tali kapı yapılan Perge'de batı, doğuda ve güneyde olmak üzere 3 ana kent kapısı varmış. 3 tane ana kent kapısı. İkisi Helenistik, bir tanesi ise Roma dönemine ait. Yaklaşık 72 metre uzunluğundaymış. Durmuş. Şu taraftan sonra gidelim. Şu sütunun olduğu yerden geçmek istiyorum. Evet, şu tam karşımda gördüğünüz yer Bazilika. Bu da yine 4. yüzyılın ilk yarısında Büyük Konstantin zamanında Hristiyanlığın resmen tanınmasından sonra bu yeni din yavaş yavaş burada da kendini gösterecek. Bu sütunların şurasında gördüğünüz oyuklar ve bunların aralarına silindir şekilli büyük tahta mı diyeyim artık, onlardan koyup diğer sütunları ekleye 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 yukarı doğru devam ediyor. Oldukça sağlam, yıkılmadan kalıyor. Şöyle görmüş olduğunuz deliklerden. Evet. Bazilikanın olduğu yer. Evet, Bazilikadan çıkacağız. Şuralarda tabi buralara basmıyoruz. Buralarda görmüş olduğunuz şeylerden koymuşlar. Muhtemelen daha sonra Kazı çalışmalarına devam edecekler. Bu Manavgat'ta olduğu gibi Side Antik Kenti'nde orası da çok büyük bir alana yayılmıştı. Bu işler kolay değil. Restore çalışmaları olsun, kazı çalışmaları olsun öyle çok çabuk ilerlemiyor. Bu gördüğünüz kapının üstü yokken burası duruyor. Burası da duruyor. İşte şundan bahsediyordum az önceki sütunlardan. Bu sütunların tepesindeki yerler bakın burada ender rastlanıyor. Burada kalmış. Sadece burada kalmış. Sütunların hepsinden arta kalan sadece burası. Evet. Böyle odalar var. Buralar benim tahminimce böyle yönetimsel alanda işlerin görüldüğü yerler olarak burayı olduğu gibi geçmek istemiyorum. Şu ortadaki büyük yapının anlamı ne? Birazdan okurum, onunla da ilgili bilgi veririm size. Bıçak işareti var. Yine burada da kazı çalışmaları var. Kazı çalışanları. Oraya bir bakayım. Orada zaten bir kanal gibi bir yer var. Hatta şu görmüş olduğunuz yerler kanal. Su kanalları. Burada bir de şu şekilde kanalların yanında şunlardan var. Yani bunlar niye böyle bırakılmış bilmiyorum. Üzerine basmamamız lazım onların bence. Şurayı merak etmiştim. Oraya bir bakayım. Buranın ne olduğu ile ilgili bir bilgi olursa vereceğim. Evet, burası Agora'ymış. Pazar yeri olarak. İşte ben orayı anlayamadım tam olarak. Geniş bir alan, pazar yeri. Perge Agorası planlamaya dayalı kent modeli ve yapılanma karakteri ve Anadolu Roma'sının en düzenli yerleşimlerinden birisi. Referans bakımından Türkiye'nin ikinci büyük agorasıymış burası. İkinci büyük agorası olarak biliniyor. Birinci neresi?
Evet, orayı da siz bakın. Şehrin önde gelen kamu yapılarının girişini süsleyen anıtsal kapılar ana yapıya geçişi sağlayan estetik düzenlemelerdendir. Güney hamamının doğuya bakan cephesi ne hareketlendirmek amacıyla simetrik olarak tasarlanmış olan düzenleme. Severuslar döneminde Helenistik kuleli oval avlunun yapımı sırasında hamama eklenmiştir. Şurası anıtsal bir giriş. İki tane kule var burada. Burada muhtemelen tabii ki yine Roma alfabelerinin olduğu kısımlar var. Bunları okuturum ben daha sonra, bakayım ne yazıyormuş. Evet. Yani şu an fotoğraf çekeceğim ama sıcaktan telefon fotoğraf çekmiyor, kapanıyor. Sütunlu ana cadde. O zaman şöyle diyebiliriz. Ana giriş kapısı, girdik buradan. Ardından burada bir sütunlu yol var. Hadrianus takı. Burası ayrıca bir takmış. Kapı olma özelliğinin dışında şöyle. Perge'nin ana arteri konumundaki sütunlu ana caddenin başlangıç noktasında oval plan veren Helenistik dönem kulelerinin hemen kuzeyinde yer alan tak 3 kemerden oluşmakta olup iki taklıdır. Tak adından anlaşılacağı gibi İmparator Hadrianus. Hani Adrian kapısı olarak biliniyor aslında burası, aynı Antalya'daki gibi.
Ama dikenler bu arada sayılmaz artık. Ataları oluyor. Dikenler artık ataları oğlum bu arada. O zaman dikenin atalarına bak abi.
Yine şurada hemen bu anıtsal kulelerin yan kısmında bir yeraltı demeyelim, taştan üst üste koymuşlar. Burası bir kaçış, yani şehirden çıkış tüneli de olabilir. Kanalizasyon tarzı bir şey de olabilir. Buraya gitmiştim. Şu kulenin bir tanesinin içine bakayım. Uf. Bayağı serin bir yer bulduk. Kulelerin bir tanesi. Bu şekilde. Ben yine şurada bir kapı gördüm. Anıtsal girişin hemen solunda. İki büyük hamamından biri Güney hamamıymış burası. Kapısı açık olan her yere giriyorum.
Hamamın devamı sayılabilecek bir yer. Burada basamak da var. Burayı havuz olarak mı kullandılar acaba? Burada da basamak var, ortada var. Şu köşede de var. Küçük bir basamaklı yer. Burası yine havuzvari bir yer olabilir hamamın olduğu. Bugün iki farklı yer gezdim, oldukça yoruldum. Burada inşallah kazı yapılıyor ibaresi yoktu ama evet, sütunlar şöyle düşmüş. Yine mermer desenleri var. Bu desen Side Antik Kenti'ndeki o gösteremediğim yerde aynı. Aynı usulü kullanmışlar. Deseni de aynı, taşların rengi de aynı. Evet, burada da. Burası da hamama benziyor. Okumadım ama. Evet. Buralar böyle. Patika yol bir yere gidiyor mu? Yoksa ben boşuna mı gidiyorum? Oralara hiç gitmeyeyim. Geldiğim yerden çıkayım. Evet, batı tarafına doğru biraz daha gittim. Burada stadyum var. Komşu durumdaki stadyum antik dönemden günümüze kalmış en iyi stadyumlardandır. Evet. Şurada taşlar nasıl dizmişler böyle ya? Dedirttiriyor insana. Oy oy oy. Bunlar yapılacak sanırım. Şu girişten bayağı bir etkilendim taşların duruş şeklinden. Şu taraf daha düzenli. Hala çalışılıyor sanırım. Yoruldum. Koca antik kentleri geziyorum bir gün içerisinde. Perge Stadyum. Tiyatro alanı kapalı mı? Bir sorayım şuradaki kişilere. Tiyatro yolun diğer tarafında kalıyor. Müzenin dışında ama antik kentin, yani buradaki bölümün dışında galiba. Yolun diğer tarafında olabilir.
Bir sorayım onu. Güneşte boşuna yürüyüp duruyorum oradan oraya. Evet. Şu karşımızda yer alan tiyatro aynısı da gibi kapalı. Tiyatrolardan yana yüzümüz gülmüyor. Aspendos açıkmış. Ama Aspendos'a da Ağustos ayı içerisinde gideceğim. O yüzden yani burayla şu an olayım bitti. Perge'den de ayrılayım. Şimdi bir Kurşunlu Şelalesi yapacağım. Sonra günü bir değerlendirmem lazım hızlıca. Çünkü bugün kamp yapacak yerim henüz belli değil.